Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dün memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koydu kortasına dön dedi döndü ki voltasına. Fakirin paradana bir yok ama zenginin meyvesini koy vatkasına. Da, söyle kim kimin umrunda Yılan yatıyor koynunda Bir öpücük ondur boynundan Biraz doğru başucumda Kanter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa Ecel bize kucak açsa Biraz doğru başucumda Kanter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa Ecel bize kucak açsa Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden Üstüne üstü küskünler, geceyi küskünler. Kalem köyü dağılmışsa, güneş geceyi sarmışsa Ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa Gece gölgenin altına bak bir de dön Kaderimin bahtına bak yar Seni düşlerin anlayacak dağ dön bize fazlasını Dönüp bakmaz arkasına Bir de gel tat kalbimin bombasını Adaleti koydu kurtasına Dön deli döndü voltasına Fakirin paradana biri yok ama Zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da Söyle kim kimin umrunda Yılan yatıyor koyununda Bir öpücük kondur boynundan Biraz dur başucunda kan ter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa ecel bize kucak açsa Biraz doğru başucumda kan ter kalmışım uçurumda Azrail göz...